Hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar, ben Ters Maske. Bugün Minecraft arkadaşlar Zengin Craft'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar videomuza hoş geldiniz. Bu bölümde bir tane tarlamıza traktör yapacağız. Bu traktör arkadaşlar ne yapacak biliyor musunuz? Buradan toplayacak, sonrasında arkasından ekecek. Hemen araba yapım yerimize gidelim arkadaşlar. Siz de bu videoya çok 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 efsane like'lar atmayı unutmayın. Ben bir önceki bölümde demiştim ki işte yaptığım tarlaya arkadaşlar 16.000 beğeni gelirse bu görmüş olduğunuz çok enteresan terastil eşyasıyla sol tıklayacağım ve hepsini kıracağım demiştim. 10.000 beğeni gelmiş arkadaşlar. Maalesef 15.000 beğeni gelmemiş. Şimdi yapacağımız aracı size göstereyim. Fertilizer diye bir şey arkadaşlar. Bundan ekinleri ekebileceğiz. İstediğimiz ekini ekebileceğiz. Ayrıca şurada bir tane daha yapacağımız araç var. Bu değil tabii ki. Bu balon kafanın. Sonrasında burada bir yerdeydi. Neredesin sen? Aha da buldum. Buradaymış arkadaşlar. Çok basit yapımı var. Hemen sizlerle beraber bir craftlayalım. Allah senin belanı versin. <laughs> Koptu. Ne geliyorsun oğlum arkamdan? Manyak mısın sen ya? Ne satıyorsun? Allah belanı versin. <laughs> Gerçekten yeter artık, ben sizi öldürmekten sıkıldım. Bir anda arkama gelmeyin ya. Ben bu oyunu oynarken neden korkuyorum? Her zaman böyle oluyor arkadaşlar ya. Neyse işimize koyulalım. Bak ya, küçük bir tane motor gerekiyordu. Sonrasında bir tane teker yapacağız. Teker nasıl yapılıyordu unuttum. Galiba bunlardandı. Gerçekten yeter artık. Bak benim arkama bu köylüler geliyor. Beni korkutuyor, sonrasında geri gidiyor. Demir neredeydi? Demir almayı unuttum bak. Elim ayağıma dolaştı. Gerçekten burada demirlerimiz vardı. Bu nedir arkadaş ya? Bir anda arkamdan beliriyor. Tövbe estağfurullah. Böyle mi yapılıyordu? Nasıl yapılıyordu bu ya? Tam tersi miydi? Kafamı karıştırdı zaten şu köylü var ya. O aklım gitti arkadaşlar. Gerçekten bir tane tekerimizi yaptık. Hemen tekerini yerine bırakalım. Sonrasında bu motoru güçlendireceğiz ama bize panel de gerekiyormuş. Panellerimiz burada var arkadaşlar. Ayrıyetten ne yapacaktık? Başka bir şeyler daha yapacaktık. 64 tane demir gerekiyormuş. Demirlerimiz de tamamlandı. Sonrasında motoru güçlendireceğiz. Motoru da hemen güçlendirelim. Birer tane elmas alacağız da bunlar zaten bölünmüş şekilde var burada. Bize birazcık taş gerekiyor. 4 tane taşı alalım. Crafting table'dan motoru güçlendireceğiz arkadaşlar. Sırası nasıldı bunun? Demir miydi ilk önce? Yok. İlk önce altın yok. İlk önce demirdi. Sonra altındı. Sonrasında elmastı. Bundan sonra arkadaşlar yükseltemiyoruz. Her zamanki gibi. Tamam, elmastan motorumuzu yaptık. Şimdi craft edebiliyor muyuz? Aa, edebiliyoruz. Tamam, bunu bir alalım. Sonrasında ise burada arkadaşlar ben ilk önce yanlışını göstermişim. Bizim seeder yapmamız lazımmış. Çünkü öbürü büyütüyormuş. Yani gübre makinesiymiş. Bu seedmiş arkadaşlar. Bu ekenlerden, öbürü büyütenlerdenmiş. O yüzden arkadaşlar bize birazcık daha demir lazım. Kaç tane demirimiz var? Gerçekten bütün demirleri harcadık mı diyecekken burada demir olduğunu gördüm. Tamam, bunu da craft edelim arkadaşlar. Bunların boyamasını vesaire yukarıda yapıyoruz biliyorsunuz. Tabii ki envanterim yine doldu. Buradan açacağımızı alalım. Yukarıda açarsak güzel olur. Bir de bizim boyamız vardı. Siyah boya. Yok, siyah değil ya. Bu maviydi pardon. Renk körü olduğum buradan belli. <laughs> Şaka şaka. Şimdi arkadaşlar buraya <laughs> görmüş olduğunuz aracı bırakıyoruz. Araç mıydı? Hangisi araçtı bilmiyorum ama bakayım bu neymiş? Tamam, bu bizim aracımız. Bu da işte ekecek olan aracımız. Bunu bunun arkasına bağlıyoruz. Böyle bağlayabiliyorsunuz. Tamam mı? Bağlayabiliyorsunuz. Bağlanmıyor. Ha tamam, <laughs> bağlandı şimdi. Sonra buna birazcık böyle boya ekliyorsunuz. Mavi renkte yapıyoruz biliyorsunuz. Mavi boyamız da bitti. Tekrardan craftlamak gerekecek. Şimdi ben buna birazcık benzin doldurayım. Açlıktan öleceğiz arkadaşlar. Artık birazcık ekmek kemirsek güzel olur. Bunun benzin doldurma yeri nerede? Aa, buradaymış, tamam. Birazcık benzin dolduralım çünkü yanımızda çok fazla kalmamış. Sakın. Sakin ol. Yeter artık ya. Bu var ya, tismahlar sabahtır gelip gelip duruyor. Neye baktın? Neye baktın? Bir sıkıntın var he?
Yok abi, tam bir sıkıntı yokmuş. Arkadaşlar hemen gidelim. Kaç litre benzinimiz oldu bilmiyorum ama şu an 4 litre benzinimiz var arkadaşlar. Bu bayağı bize yeter. Şimdi yavaş yavaş gidersek çok güzel olur. Bir anda bu arkamdaki şeyin kopmasını istemiyorum. Tarlayı toplayacağız. Sonrasında hızlı bir şekilde ekeceğiz ve ne oldu? Aa, çiçekleri de topluyor bu. Bu her şeyi mi topluyor? Ne oldu buna? Önüne çıkan bütün bitkileri topluyor mu? Bakacağım. Mesela buradan gittik diyelim. Aa evet, topluyormuş arkadaşlar. Bu aracın da böyle bir özelliği varmış. Şimdi hızlı bir şekilde ben şuna bir kombinasyon yapacağım. Nasıl bir kombinasyon olacak? Ben bunu topladığımda bu toplanmayacak zaten değil mi? Bunun içine düşüyor mu? Yok, düşmüyor. O yüzden buradan bir tane sandığımızı alıyoruz. Bu sandığın içine dolması için arkadaşlar. Çünkü topladığımız şeyler yerde kalmasın. Bu sandığın arka tarafına bunu, sonrasında bu sandığı da bunun arka tarafına bırakacağız. Bak bunlar yine kendiliğinden hareket ediyor. Anam ne oluyor? Bir dakika, bir yerinizde durun. Ben bunu nereye taktım? Bakayım. <laughs> Evet arkadaşlar. Bu bana nasıl takıldı? Elimde falan da değil ama neyse, bunu buraya bırakıyoruz. Tamam, aracımızı bir sürelim. Şöyle düz bir şekilde gidersem bakalım toplayacak mı? Tamam, topluyorsun şu anda. Arka tarafa düşüyor galiba arkadaşlar. Yani bizim sandığımıza doluyor galiba. Hemen bir gidelim. Bir bakalım gerçekten dolmuş mu? Evet, gerçekten dolmuş. Sonrasında bu buğday tohumlarını böyle bırakıyorsunuz. Bıraktıktan sonra sürmeye devam ediyorsunuz ve burada gözüküyor. Ne koyduğunuz gözüküyor. Gerçekten güzel olmuş. Şimdi topladığımız yeri bakalım gerçekten ekebilecek miyiz? Düz bir şekilde gidersek aynen ekiliyor arkadaşlar. Arka taraftan görüyorsunuz ekildiğini. Yani çok basit bir şekilde tarlayı toplayıp sonrasında tekrardan ekeceğiz. Şimdi bizim arka tarafta tohum olmadığı için topladığımızda direkt ekemedik. Bundan sonra arkadaşlar direkt ekilecek ve buradaki blokları değiştirdim arkadaşlar. Ben size göstereyim. Buradakiler ladin bloklarından oldu. Bazı şeyler değişti. Huş odunları çok çirkin durdu arkadaşlar. Açıkçası onu söyleyeyim. Videodan sonra zaten demiştim ben düzelteceğim diye. Bayağı fazla şekilde ineğimiz var. Koyunlar da arkadaşlar nedense hepsi siyah oldu. Çünkü ben siyah koyun topladım ya iki tane. Birkaç tanesi gri çıktı ama diğerlerinin hepsi siyah çıktı. Ne kadar çok baskın bir renkmişsin sen. Bayağı değişik. Şimdi ben buradaki tavukları tekrardan bir çoğaltırsam. 2-3 tane atalım. Aa, bir tane çıkarttım. O iki tane çıkarttım. Oraya iki tane çıkarttım arkadaşlar. İki tane daha tavuğumuz oldu. Şimdi burayı tekrardan toplayacağım ama bak bak yine yanlış bir şey yaptım ben. Düz bir şekilde gitmen lazım kardeşim ya. Yoksa olmuyor bu. Gerçekten olmuyor. O zaman arkadaşlar tekrardan burayı kıracağız. Tekrardan düzgün ekmek için. Çünkü bazı yerler olmadı. Aa, çabuk büyüyor. Baksanıza. Normalinden daha da hızlı büyümesi benim için iyi arkadaşlar. Bak tohum bitti değil mi? Bakayım. Evet, gerisini elimizle ekmek zorunda kalacağız arkadaşlar. Şöyle tohumları ben tekrardan bir ekebilirsem. Tamam. Şimdilik böyle olsun. Bir dahaki sefere olmaz böyle. Bak bunları fullemek gerekiyor. Buradan bütün tohumları buraya bırakırsak şimdilik iyi olur. Hepsi doldu mu? Doldu. Tamam. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bir tane daha aracımız oldu. Bunlara özel bir tane garaj yapmam lazım. Çünkü çok fazla şekilde çirkin duruyor arkadaşlar. Güzel bir garaj tasarımı yapabilirsem benim için daha da iyi olacaktır ve buralara birkaç tane yol çizmeyi düşünüyorum. Yani mesela gideceğimiz yerler yol tarafından yapılmış olsun ya, yoldan çıkmayalım böyle bir anda. Tamam, sen burada dur bakalım uslu uslu. Hareket etmiyorsunuz değil mi? Tamam, aferin size. Şimdi ben buradan artık bir kendime yemek yaparsam gerçekten çok güzel olur arkadaşlar. Bunları böyle madenlerle birleştirebiliyormuşuz. Ama bu görmüş olduğunuz buğdayları birleştirebilecek miyim bilmiyorum. Yani elmastan veyahut da başka bir şeyden ekmek yapabilecek miyim? Hemen bir deneyelim. Hepsi de ekmeğe dönüştü. Gerçekten güzel. <laughs> Bunu altına çevirebilecek miyiz? Hemen bakalım diyeceğim de senin burada ne işin var ya? Ne oluyor? Ben niye tekrardan portala girdim? Tekrardan çıkarsak güzel olur. Şimdi arkadaşlar şuradan ben Altın bloğu alacağım çünkü diğer tarafta kaldı altın bloklarımız ve bu kazma da gerçekten çok hızlı kırdı. Fark ettiyseniz ben yine hasar yedim. Bu portalların arka tarafını birazcık genişletmek lazım. Bunları böyle yapınca oluyordu ama nasıl olacak bu? Galiba böyleydi değil mi? Yo, evet arkadaşlar hiçbirisini altına çeviremiyoruz. Acaba şeyden mi yapacağız? İnek etinden mi yapacağız? Çok fazla bilmiyorum. Hemen bir deneyelim. İnek bir tane var burada. Gel bakalım inek. İnmek. <laughs> Espriye bak Allah'ım yarabbim, böyle espri yok ya. <laughs> Bir daha böyle espri yaparsan bak yeter artık. Ama bazenleri komik olmuyor mu arkadaşlar? Esprilerime gülün ne olur ya. Kimse gülmemiş yorumda. Geçenki bölümde ha ha abi çok komikti falan deyin. Aa yaptım. Golden stick yaptım. Nasıl bir şey yaptım ya? Dur bakayım bunu yiyebiliyor mu? Bir dakika dur. Acıkınca yiyeyim. Şimdi arkadaşlar bizim bütün buğdayları ne yapmamız gerekiyormuş? Ekmeğe çevirmemiz gerekmiyormuş. Haberiniz olsun. Sen benim aracımdan biraz uzak durur musun? Kafana bir tane vururum var ya bayılırsın ha. Şimdi buradaki buğdayları tekrardan toplayıp bunları yedirebilirim. Tamam o zaman. Hemen işe koyulalım arkadaşlar. Bunlar çok hızlı şekilde büyüdü. Acaba buradaki araçla ektim diye büyümüş olabilir mi? Tam emin değilim. Bunları tekrardan toplasam gerçekten maşallah maşallah. Tarla bereketli ya. Bereketli bereketli güzel. Çok hızlı bir şekilde görmüş olduğunuz buğdaylara sahip olabiliriz. Ben burayı tekrardan tohum eklersem çok iyi olur. Sonra yarıda falan kalır arkadaşlar. Tekrardan ekmek istemiyorum. Bu birazcık dönmede <laughs> sıkıntı yaşıyor baksanıza. Sağ bak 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 şimdi bak bak. Tam sola çeviriyorum. Gidiyorum ya. Direksiyon otomatikmen dönüyor arkadaşlar. Düz gidiyor araç. Aracın birazcık direksiyonda sıkıntı var. Yanlış mı craft ettik ne yaptık bilmiyorum da. Gerçekten çok <laughs> değişik ya. Tamam buraya da yetti değil mi buğdaylarımız yetti valla. Bu tarlanın arkadaşlar dizaynı gerçekten çok güzel. Çok hoşuma gitti yani böyle çok ufak bir şey ama çok verimli. Mesela buradaki araçlarla vesaire daha da verim alabiliyorsunuz. Şimdi ben buradaki bütün buğdayları şu ineklerime vereyim. Gelin bakalım yemek zamanı, sonra sizi <laughs> keseceğim ama var ya. Bak sonra kestim diye darılma falan gücenme yok he. Geçen biriniz üzülmüş zaten. Ha bizi kesti ya uf diye. Gel gel sen de ye. Arada yemem lazım sizi. Bazılarınızı yemeyeceğim. Ama bazılarınızı afiyetle yiyebilirim. Onun sözünü <laughs> veremem harbiden. Yani dikkat edin yani gözüme batmayın. Aralarda kaybolur. Sonra bir anda ısırırım ısırırım yeri parçalarım hepinizi. O yüzden dikkatli olun. Koyun etinden de bir şeyler yapılıyordur arkadaşlar. Ama şimdi ben bu koyunlardan hangisini öldüreceğim ki? Hepsi aynı anda durursa ben bunların çoğunu öldürmüş olurum. İleride bir tane koyun gördüm. Vallahi sen var ya ayva yedin kaç bence. Durun gelin bakalım size birazcık daha vereyim şunlardan. Yemeyen var mı? Arkadaşlar yemeyen gidebilir mi? Ne böyle koyun gibi bakıyorsun suratıma? Hani koyun ya. <laughs> Aman yeter artık ya. Böyle espri de olmaz kardeşim ya. Ne tamam mı? Yeter mi? Tamam. Çok komik gerçekten gülmekten. Bazenleri çok komik espriler yapıyorum arkadaşlar. Gülmekten bayılanlar oluyormuş. Gerçekten kusura bakmayın. Sen ne yiyorsun? Elma mı? Gel sana bir tane bundan vereyim. Al tamam. Bu da senin olsun. Bizim çilli horozlarımıza, tavuklarımıza da buğday vereceğiz. Tabi bunların arkadaşlar aslında yemeğe ihtiyacı yok ya. Boş verin, vermeyelim. Dedim ki şu araçla gideyim. Bak yine bunlar hareket etmeye bak. Ne var orada o tarafa doğru gidiyorsunuz ya? Bak hareket etme artık yeter be. Vallahi var ya ben hariç herkes kullanıyor galiba. Şimdi bu traktörümüzle bir gidelim arkadaşlar. Bu birazcık böyle tarla toplamak için olduğu için yavaş. Bunun normal büyük traktörleri falan var. Onları da craftlayacağız arkadaşlar. Artık bir yere giderken traktörle gideceğiz. Gerçekten çok değişik şeyler düşünüyorum. Ve yavaş yavaş etrafa Baka baka gideceğiz. Kusura bakma koyuncuk. Vallahi seni kesmek zorundayız. Etin kaç tane çıktı? 2 tane. Al bu da senin şeyin olsun. Anıtın olsun. Tamam artık sen burada öldün diye. Senin anıtın <laughs> burada olsun. Şimdi şuradan bir dönebiliriz. Bunun gerçekten virajlarında bir sıkıntı var. Ben bunu yaparken <laughs> yanlış craftlamış olabilirim. Şimdi koyun etlerimizi bakalım gerçekten çok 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 güçlü bir şeye çevirecek miyiz? Yani altından yapabilecek miyiz? Bunların tadına da bakacağım şimdi. Yapılmıyormuş arkadaşlar ama şöyle bir şey daha keşfettim. İnek etinden daha da güçlü bir tane altın et yapılıyormuş. Şimdi ben bundan bir tane yesem ne olacak? Evet, can yenilenmesi ve emiş verdi. Çok değişik bir şey arkadaşlar. Ama kaç açlık barı dolduruyor hiçbir fikrim yok. Bize bir tane daha inek lazım. Ben buradan bir tanesini kessem nasıl olur? İnşallah diğerleri ölmez. Bakalım. Hadi bakalım seni öldüreceğim. Öldü mü? Tamam, hiçbir şey görmediniz arkadaşlar. Sakin olun. O kendiliğinden yok oldu gerçekten. Çocukların göz önünde yaptık bir de. Şimdi buradaki büftekleri daha da güçlü bir hale çevirebiliyormuşuz. Yani mesela diyelim ki arkadaşlar can yenilenmesi istiyorsak bundan yiyebilirmişiz. İlk önce şöyle yapıyoruz. Bir sürü altın bloku yapacağız. Bu altın bloklarını böyle bıraktığınızda şöyle etrafına bırakacaksınız etin. Enchantlı golden stick oldu. Yani enchantlı et oldu. Gerçekten çok değişik bir şey. Tabii ki ben nasıl acıkacağım ya? Birazcık koşayım o zaman. Şöyle bir koşalım. Koşuşa çıkalım arkadaşlar. Sabah koşusu. Anam! Aha! VS zamanı. Gelsene. Abi tamam lütfen dur. Hadi gel. Hadi gel. Ne oldu? 2, 3. <laughs> Tamam tamam tamam. Sakin ol abi. Dur, arkadaşlar ben bununla hala kapışacak güçte değilim ya. <gasps> Tavukları öldürüyormuş. Sakın benim tarlama dadanma. Pislik git. Git, bir daha seni burada görmeyeyim. Vallahi var ya gebertirim seni. Git bakalım. Baksanıza arkadaşlar ölmüyor. Ölümsüz bir şey yapmış. Bana bak canavar. Eğer buradaki bir tane hayvanama bir şey yaparsan seni var ya pişmiş kelleye çevirin derken öldürdüm arkadaşlar. Bakalım ne olmuş buna. Kaç level çıktı? Çok fazla bir level çıkmadı arkadaşlar. Ama dediğim gibi bütün mobları öldürüyorsa bizim için tehlikeli olabilir. Ve ben hala acıkmadım. Mesela bu zırhla koştuğumda arkadaşlar normalde acıkmam gerekiyor. Hala acıkmadım. Şöyle bir şey yapabiliriz. Burada çalıştığımızda da acayip fazla şekilde acıkıyoruz. Hemen deneyelim arkadaşlar. Birazcık çalışalım. Bu görmüş olduğunuz alet çok hızlı şekilde acıkmamızı sağlıyor. Bakalım gerçekten öyle mi? Arkadaşlar şu anda acayip fazla şekilde acıktık. Bu görmüş olduğunuz makine her türlü acıktırıyor insanı gerçekten. Şu anda bütün açlık barımı açtım böyle. Bir tane golden stick yersem acaba ne olacak? Çok merak ediyorum. 4 bar doldurdu. Bir tane enchantlı golden stick yersem kaç bar dolduracak? Hemen bakalım. 6 tane boşluk bar var ve bu da 4 tane doldurdu. Evet arkadaşlar, demek ki hiçbir işe yaramıyormuş. <laughs> Boşu boşuna yaptık bunları ama yani birazcık daha güçlü oluyoruz. Canımız fazla yenileniyor. Ekstradan canımız oluyor arkadaşlar. Hem yanımızda altın elma dolaştırmak yerine bu görmüş olduğunuz etleri dolaştıracak. Hem karnımızı doyurabiliriz hem de arkadaşlar canavarlar ile kapışabiliriz. Gerçekten güzel, hoşuma gitti ama bunun daha da güçlüleri varsa yapmayı unutmayacağım arkadaşlar. Her türlü yapmaya çalışacağım. Şimdi gelin bakalım birazcık. Sizin çünkü etlerinize ihtiyacım var. Gelin bakalım. Yemeği yiyen aslında gitse ne güzel olur ya. Gel gel ileridekiler. Şöyle 2-3 tane size vereyim. Kardeşim alan gitsin ya. Alan gitsin lütfen ya. Son kez de arkadaşlar şu tarlayı Tekrardan bir biçelim. Gerçekten çok hızlı büyüyorlar. Hemen gidelim arkadaşlar. Buradaki ekinlerimizi de bir toplayalım. Tarla gerçekten sanki böyle bereketli topraklara mı yapıldı? Ama şöyle bir şey de var arkadaşlar. Biz değişik bir tane kazmayla yaptık bunu. Onun özelliği de olabilir. Ben birazcık yavaş gidersem çok güzel olur. Bakayım hepsi yetişti mi? Tamam, hepsini ekmişim. Çünkü bazenleri boşluk oluyor. Çok kötü oluyor arkadaşlar. Bir de simetri hastasıysanız, böyle simetriyle alakalı çok sıkıntılarınız varsa dikkat etmenizi öneririm. Gerçekten <laughs> çok sinir bozucu oluyor ya. Tamam, yavaş yavaş ekelim. Ben bunun motorunu niye güçlendirdim? Zaten tarlada süreceğim ben bunu. Bu kadar hızlı olmasına gerek yoktu ama bazenleri görmüş olduğunuz gibi sağa sola gidiyorum. O yüzden yapmış olabilirim. Hemen gidelim arkadaşlar. Bakalım gerçekten çok hızlı büyüyecek mi? Çünkü diğerinden daha da hızlı büyüyor. Yani normal tarladan daha da hızlı büyüdüğünü söyleyebilirim size. Bakalım kaç tane buğdayımız oldu. Bayağı buğdayımız oldu arkadaşlar. Ben bunları tekrardan hayvanlarıma vermek için biriktireceğim. Bakalım tarlamız ne kadar hızlı büyüdü. Nazar değdi değil mi? Ne oldu buna ya? Usta ne oldu usta? Normalde senin büyümen lazım. Hey arkadaşım. Dans mı edeyim? Dans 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 yok. Evet, olmuyormuş arkadaşlar. Bu niye böyle oldu? Bunun normalde daha da hızlı büyümesi lazım ama arkadaşlar galiba nazarımız değdi. Ne oldu buna ya? Usta ne oldu usta? Usta ne oldu ya? Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi galiba kem gözler, benim gözüm nasıl bana değebilir ya? Böyle bir şey olabilir mi arkadaşlar? Bunda bir sıkıntı var. Demek ki bakmamak <laughs> gerekiyormuş. Evet. Evet, bakmamak gerekiyormuş arkadaşlar. Vallahi benim nazarım değmiyor biliyorsunuz. Ne oldu bunlara <laughs> anlamadım. Düşünsene şimdi şey diyormuşum. Ya maşallah ne güzel ineklerimiz var. Bir canavar dadanıyormuş. Öldürüyormuş hepsini şimdi. <laughs> Öyle bir şey olmaz değil mi? <laughs> Olmaz değil mi? İnşallah olmaz. Arkadaşlar bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok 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 iyi bakın. Yorumlara buraya kadar izleyenler dede maske yazsın. Ne oldu? Saçımı da düzelttim bak. Saçım da böyle arkadaşlar artık yani çok açık renkliydi. Ben birazcık onu koyulaştırdım. Vlog da gelecek arkadaşlar. Çok güzel bir vlog oldu. Onu da 15 tatilin ilk başında atmayı düşünüyorum. Kendinize çok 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 iyi bakın. Ekrana iki tane video geldi. O iki videodan istediğinizde tıklayabilirsiniz. Yayınlara gelmeyi kesinlikle unutmayın. Açıklama kısmında link var. Hadi hoşçakalın. Ben kaçtım. Bay bay.